Şuradan başlamak gerekiyor aslında. Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde Sayın Erdoğan farklı bir cumhurbaşkanı olacağını ve daha önceki cumhurbaşkanlarından, çünkü ilk defa halkın seçtiği bir cumhurbaşkanı olması dolayısıyla farklı bir cumhurbaşkanlığı vizyonu geliştireceğini söylemişti.
Evet.
Bunu seçim sürecinde belirtmişti. Ve buradan baktığımız zaman şunu görmemiz gerekiyor. Evet, daha önceden birçok Cumhurbaşkanı Bakanlar Kurulu'na başkanlık etti. Hatta 7 defa başkanlık eden cumhurbaşkanları var. Ama burada şu ayrımın altını çizmemiz gerekiyor. Daha önceki cumhurbaşkanları bir anlamda meclisten seçilen cumhurbaşkanları olarak Bakanlar Kurulu'na başkanlık etmişlerdi. Ancak Erdoğan'ın bunlardan farklı bir yanı var. İlk defa halkın oylarıyla seçilen bir cumhurbaşkanı ve seçim sürecinde de zaman zaman Bakanlar Kurulu'na başkanlık edebileceğinin sinyallerini vermişti ve bunun üzerinden aslında siyaset analizcileri şunun altını çizmişti. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığıyla birlikte belki icracı bir cumhurbaşkanı olmayacak ama anayasal çerçevesini düşündüğümüz zaman, Cumhurbaşkanlığının yetkilerini düşündüğümüz zaman icracı bir cumhurbaşkanı olmayacak ama etkin ve yönlendiren, belki yürütme erkini yönlendiren, koordinasyonu sağlayan, Türkiye'de daha önceden başlamış olan projelerin devam etmesine yönelik kolaylaştırıcı bir misyonla aslında yeni bir Cumhurbaşkanlığı misyonu ve bu Cumhurbaşkanlığı misyonu da daha çok kurucu yönleri ağır basan, örneğin Bakanlar Kurulu'nun bu kadar uzun saatlerde toplanması ve bunun üzerinden Türkiye'deki mevcut projelerin değerlendirilmesi, güvenlik konularının değerlendirilmesi aslında bir ilktir. Daha önceki Cumhurbaşkanlıklarının tabii ki belirli gündemler üzerinde toplandığını biliyoruz ama diğer taraftan bu Cumhurbaşkanlığının başkanlığında bu Bakanlar Kurulu toplantısının daha önceki Bakanlar Kurulu'ndan da, yani Cumhurbaşkanlarının yapmış olduğu Bakanlar Kurulu toplantılarından da çok farklı yanları var.
Farklı. Zaten içerik içerisinde de farklılıklar olacağı söylenmişti. Sunumlar yapılacak. Dün mesela Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın bir sunumu söz konusu olmuştu ekonomi konusunda. Bu zaman zaman ilerleyen periyodlarda da devam edecek. Sunumlar yapılacak, bilgilendirmeler yapılacak.
Evet.
Bu da bir ilkti aslında. Bununla beraber şimdi seçimlerin öncesinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözünü ettiği noktadan başladık aslında. Peki düne gelecek olursak, dünkü genel kuruldaki o çerçeveyi siz nasıl değerlendirdiniz? Çok fazla ayrıntılara takılanlar oldu. Fotoğrafın geneline bakıp o şekilde değerlendirenler oldu. Siz içeriye baktığınız zaman ne gördünüz dünkü genel kurulda?
Buraya kadar iki tartışma vardı aslında. Daha önceden ayın 19'unda Cumhurbaşkanlığının Bakanlar Kurulu'na <clears throat> başkanlık edeceği ortaya çıktığı zaman iki konu üzerinde tartışmalar yoğunlaştı. Birincisi, Cumhurbaşkanlığının anayasal yetkileri arasında Bakanlar Kurulu'na başkanlık edip etmemenin çerçevesi tartışıldı. Diğer taraftan da bunun bir rutin halinde işte Belirli ayda ya da haftalık olarak bunun yapılıp yapılmayacağı tartışıldı ve bunun üzerinden ortaya çıkan sonuca baktığımız zaman şunu görmemiz gerekiyor. Evet, anayasada Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu'nu toplamasına yönelik bir yasal çerçeve var. Bu yasal çerçeve daha öncelerden de kullanıldığını biliyoruz ve bundan sonraki süreçte de kullanılacak. O zaman tartışmaların çerçevesini şuradan yürütmemiz gerekiyor burada. Daha belki Bakanlar Kurulu'nun içerisinde ne konuşuldu, ne konuşulmadan daha öte şunun altını çizmemiz gerekiyor. İlk defa 10 Ağustos'la birlikte Cumhurbaşkanlığı halk seçti ve biz bu sürece gelirken 2007'lerden itibaren Cumhurbaşkanlığı halkın seçeceğini bildiğimiz için şu tartışmalar yapıldı Türkiye'de. Türkiye'de artık siyasal sistemde hem başbakan hem de cumhurbaşkanı doğrudan halk tarafından seçildiği zaman bunun bir anlamı var. Bu anlam şu: bunun anayasal çerçevesinin yeniden tanımlanması gerekiyor. Nedir o yeniden tanımlanma? Aslında Erdoğan da daha önceden bu tartışmaları başlatmıştı. Başkanlık sistemi olabilir, yarı başkanlık sistemi olabilir ya da partili cumhurbaşkanı olabilir. Çünkü siz halkın oylarıyla seçilmiş iki cumhurbaşkanı, evet bugün Tayyip Erdoğan sadece bir cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda bir siyasal hareketin lideri olarak da Çankaya çıkmış bir kişi ve başbakanla aralarında bu anlamda bir farklı görüşün ortaya çıkması ya da bir krizin çıkması beklenemez. Ama ileriye yönelik ila nihaye bu durumun böyle devam edemeyeceğini de ya da devam etmesine yönelik belirli bir krizin çıkabileceğini de öngörmemiz lazım. Dolayısıyla da bu tartışmaları yaparken şunu konuşmamız lazım. Belki 2015 seçimlerinden itibaren tabii ki meclis aritmetiğine de bakarak Cumhurbaşkanlığının bu yeni misyonunun anayasal çerçevede tanımlanması gerekiyor. Bu başkanlık olur, yarı başkanlık olur ya da partili cumhurbaşkanlığı olur. Bu tartışılır. Kamuoyu bunun olumlu, olumsuz Türk siyasal sistemine getirisini ya da olumsuz yönlerini tartışabilir. Ama kamuoyunda belki burada tartışılması gereken husus şu: Cumhurbaşkanlığının yeni misyonunun bir anlamda yasal çerçeveler üzerinden ve anayasal çerçeve üzerinden tartışılması gerekiyor. Buna bakmak gerekiyor öncelikle.